Gerçek anlamda bir sanayi bölgesi olmuş Fatsa ve bu çalışmaları e, gayet titizlikle, standartlara uygun bir şekilde üretiyorlar. E, ben hem iftihar ettim hem de gelecek için daha ümit var oldum. Bununla ilgili görüşmeleri yapacağız. Hem gıda sektöründe hem tekstilde e, çok güzel çalışmalar yapıldığını gördük. Gayet güzel ve bunun sayılarını artıracağız. Büyük bir istihdam sağlıyorlar ve çoğu yerde de e, tercih edilerek buraya geliyorlar. O bakımdan biz de bunun altyapısını oluşturmak üzere çalışmaları yapacağız. Yolla ilgili istekleri oldu, suyla ilgili, e, atık suyla ilgili, fiyatlarıyla ilgili talepleri oldu. Tabii bunlar hepsi bizim görevimiz. Burayı daha güzel bir hale getiriyor ve giderek de büyüyen bir e, organize sanayi. E, gayet iyi bir yönetim var. Ticaret Odası Başkanımız ve diğer yöneticilerle çok güzel yönetilen bir bölge burası. Onun için daha büyüteceğiz burayı. Yeni yatırımcılar da getirmeye çalışıyoruz. Onun için çok mutlu bir şekilde e, buradan ayrılıyoruz arkadaşlarla. Biz de büyükşehir olarak e, daha fazlasını yapmak üzere e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. E, onun için tebrik ediyorum. Biliyorsunuz e, Karadeniz'de, özellikle Ordu'da en önemli şey uygun yerin olmaması. Onu bazen bir bahane, bazen bir şikayet olarak söylüyoruz. Ben bunlar mazeretler ortadan kalksın diye Büyükşehir Belediyesi'nin görevi olmadığı halde yüz dönümlük bir yeri aldık ve hazır halde tutuyoruz. Kim bir yatırım yapmak isterse yerimiz hazır.
Dolayısıyla e, bu çalışmaları yapmak üzere altyapıyı da oluşturuyor süratli bir şekilde. Zaten e, bin yüz elli kilometre yol yaptık. Artık bundan sonra sadece Ordu, Fatsa, Ünye değil, aynı zamanda bütün ilçeler yatırım alanı. Zaten büyükşehir olmanın anlamı da bu. O bakımdan e, şimdi en uzak yerlere bile çok süratli ulaşabilme imkanımız var. Ordu bakımdan kalkınmak için hem sanayide hem tarımda hem turizmde çok büyük bir avantajı biz büyükşehir olarak onlara sağlamış oluyoruz.
Seçildiği ilk günden bu dönek yatırımcının, üretimcinin bölgemizin yanında olduğunu her daim söylemle ifade ederken bunun yanı sıra eyleme dönüştürerek, bizleri ziyaret ederek, sorunlarımızı dinleyerek, bu dinlediği sorunları çözüme kavuşturarak gerçekten bölgemize e, öncesinde yapmış olduğu bakanlığın nezdindeki başarıları bölgemize aktarmasında e, açıkçası şahitlik ediyoruz. O yüzden kendisine bölge halkı adına çok teşekkür ederim. Gerçek manada az önce kendisi de ifade etti. Ordu'nun birçok yerinde yol çalışmalarıyla gerçekten şantiye haline çevirdi. O yüzden böyle bir Büyükşehir Belediye Başkanımızın olması Ordular adına bir şans olarak değerlendiriyorum. Biz de onun bilgisinden, tecrübesinden faydalanarak çok daha fazla üreten, çok daha fazla düşünen bir Ordu'yu, Fatsa'yı ve bölgeyi kazandırmayı hedefliyoruz. İnşallah bölge, önümüzde bir abi olarak, bir büyük olarak onu görmekten, onunla beraber yol yürümekten mutlu olduğumuzu bir kez daha ifade etmek isterim.
İyi mi?